Arkadaşlar, İzmir Adliyesi'ndeyiz. Uzun bir süredir ülkemizde var olan, İstanbul'da başlayıp Adana'ya ardından İzmir'e sıçrayan, adına yargı dedikleri bizim bağımlı yargı olarak ilan ettiğimiz siyasi davalar İzmir'e de maalesef sıçramıştır. İzmir birkaç gündür hem hukuki açıdan hem de orman yangınları açısından, ciğerlerimizin yanması açısından zor günler geçirmektedir. Bizler adliyedeyiz. Genel Başkan Yardımcılarımız, İzmir Milletvekillerimiz Murat Bakan ve değerli parti sözcümüzle birlikte buradayız. Biz İzmir milletvekillerimiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve örgütümüzle birlikte adliyedeyiz. Diğer yandan Erhan Adem Genel Başkan Yardımcımız başkanlığında bir milletvekili heyeti de orman yangınları için görevlendirildi. Onlar da yangın bölgesindeler. Biraz önce Tunç Soyer Başkanımız ve Şenol Aslanoğlu Başkanımızla birlikte gözaltındaki arkadaşlarımızla görüştük. Moralleri iyi, sağlıkları yerinde. Buradan adalet bekliyoruz. Adaletin çıkacağını umuyoruz. Çünkü il başkanımız daha önce yargılandığı ve maruz kaldığı sorulara bir kez daha maruz kaldı ama öncesinde aynı davadan beraat etmişti. Aynı dava yeniden, aynı sorular yeniden il başkanımıza soruldu ve aynı cevaplar yeniden verildi. Ben inanıyorum Türkiye'de bu sorunumuzu da millet aşacak, seçimle aşacak, sandıkta aşacak. AKP iktidarından adalet aslında beklemiyoruz ama milletimizden adalet bekliyoruz. O adaleti inanıyorum milletimiz tez zamanda getirecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli basın mensupları, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, il başkanlarımız, Ensar Başkanımın da söylediği gibi MYK üyelerimiz, milletvekillerimiz hepimiz buradayız. Tunç Başkan'ın, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımızın, il Başkanımız Şenol Aslanoğlu'nun ve tüm bürokratlarımızın, burada tüm gözaltında olan herkesin yanındayız. Bunların birçoğunu ben yıllardır tanıyorum. İzmir 3. Büyükşehri kentin ama bu arkadaşlarımız çok önemli pozisyonlarda görev yaptılar. Barış Karcı bu Büyükşehir Belediye'mizin genel sekreterliğini yaptı. Daire başkanlığından genel sekreter yardımcılığına, genel sekreterliğine tanırım. Heval Savaşkaya çok kıymetli bir politikacıdır ve İzbeton Genel Müdürüydü. Onun geçmişini bilirim, başarı hikayesini bilirim. Gürkan Erdoğan aynı şekilde oda başkanlığı yapmış ve oda başkanlığından Büyükşehir'e geçmiş İZSU Genel Müdürü. Burada kim var kim yoksa hepsi pırıl pırıl.
Neredeyse evi dışında kimisinin evi yok, kimisinin arabası yok, maaşından başka geliri yok. Bu insanlar pırıl pırıl bu ülkenin bürokratları. Yani cezaevleri boşaltılıyor. O boşaltılan cezaevleri işte bu sebeple boşaltılıyor demek ki. Bu ülkenin kıymetli bürokratları, memurları, politikacıları cezaevine atılabilsin diye. Türkiye'de binlerce kooperatif davası var. İstanbul'da 40 bin konutluk, 30 bin konutluk projeler var, teslim edilememiş. Yani daha önce geçmişte İstanbul Büyükşehir Belediyesi bize değilken yapılan projeler var. TOKİ'nin projeleri var. Hangisine operasyon yapıldı? Yani burada dolandırıcılık denilen bir suç yok. Dolandırıcılık niyeti yok. Bu kooperatifin kurulma amacı kentsel dönüşüm yapabilmek, insanlara ucuza konut sahibi yapabilmek. Elbette mağdurlar olmuş olabilir ama bir dolandırıcılık kastı, onunla hareket edilmiş bir durum yok. Ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay da bu kooperatiflerin bitirileceğini, teslim edileceğini açıkladı. Burada şu an Şenol Aslanoğlu'nun gözaltında olmasının ve tutukluluğa sevk edilmesinin tek sebebi var. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı olmak. Biz çok dosya gördük. Ben Aziz Bey'e yapılan operasyonda da o zaman hem hukukçu hem de Büyükşehir'de grup sözcüsü olarak o operasyonda da vardım. Tüm İzmir belediyelerine FETÖ'nün yaptığı operasyonlarda vardım. Böyle boş bir dosya görmedim. Doğru düzgün delil yok. Bir Sayıştay raporu, bir mülkiye müfettişi raporu, işte bir bilirkişi raporu. Bilirkişi raporunda zaten 6 tane hususun 5'i ile ilgili suç tespiti yapılmamış. Yani tamamen bu bizim belediyelerimizi kriminalize etme, iş üretemez hale getirme ve toplum nezdinde itibarını yok etme, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselen grafiğini düşürmek için yapılan siyasi operasyonlar. Bir taraftan basın susturulmak isteniyor. Halk TV ve Sözcü'ye 10 günlük yayın durdurma cezası verdiler. Bizim sesimizsiniz siz, siz olmasanız biz demokrasi olmaz. Biz kendimizi ifade edemeyiz. Siz var olduğunuz için, eleştirel basın olduğu için, özgür basın olduğu için biz kendimizi ifade edebiliyoruz. Bir taraftan sizi susturmak istiyorlar. Bir taraftan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine yönelik, yani tüm muhalefeti konsolide eden iktidara gelecek Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik siyasi hamleler, siyasi mühendislik hamlelerini yargı eliyle yapmaya çalışıyorlar. En güçlü siyasi figürlerimizi, siyasetçileri Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere tutukluyorlar. Hepsinin tek bir sebebi var. Bu arkadaşlarımızın burada olmasının tek bir sebebi var. Erdoğan iktidarını koruyabilsin diye. Biz bunu biliyoruz, bunun farkındayız. Ama hala vicdanlı hakimler var bu ülkede. Hala vicdanlı savcılar var. Ona inanmak istiyoruz, onu temenni ediyoruz. Arkadaşlarımızın suçsuzluğuna da masumiyetine inanıyoruz. Buradan çıkacak yerinde adil bir kararı bekliyoruz. Tutuksuz yargılanmalarını bekliyoruz. Bunların evi, barkı, işi, gücü olan insanlar, hiçbiri kaçacak insanlar değil. Durum budur. Deniz Başkanım buyurun.
Değerli arkadaşlar, Süreç, bu soruşturma siyasi bir soruşturmadır. Biz gözaltındaki arkadaşlarımızın suçsuzluğuna, masumiyetine inanıyoruz. Bu tip soruşturmalarda, bu tip yargılamalarda böyle bir operasyon yapıldığı, böyle gözaltılar yapıldığı geçmişte görülmemiştir. Ayrıca İzmir'in yargı pratiğinde böyle bir olay yoktur. İzmir bunu hak etmemektedir. Bu eziyeti kimse hak etmemektedir. Ne gözaltındaki şüpheliler, ne onların aileleri, ne de buraya gelen dayanışma için şu anda burada bulunan arkadaşlarımız ve tabii ki sizler bunu hak etmiyorsunuz. Ben hepsinin beraat edeceğine, aklanacağına, başta tabii ki il başkanımız Şenol Aslanoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanımız geçmiş dönem Tunç Soyer olmak üzere aklanacaklarına inanıyorum. İddiaların hepsi yargılamayı gerektiren konulardır. Bir mahkeme tarafından incelenip bilirkişi raporlarının savunmayı da dinleyerek, iddiayı savunmayı dinleyip bir sonuç çıkarımı yapılması gereken, belki birkaç sene sürecek bir yargılamayı gerektiren konulardır. Dolayısıyla yıllarca yaşadığı kente, ülkesine hizmet eden, kamu hizmeti gören bu insanların bu şekilde gözaltına alınmalarını ve tutuklamaya sevk edilmelerini kabul etmiyoruz. Yargıya güvenmek istiyoruz. Yasalara göre, anayasaya göre, vicdanlarına göre karar verecek hakimlerin olduğuna inanmak istiyoruz, güvenmek istiyoruz. Türk yargısına güvenmek istiyoruz arkadaşlar. Buradan en kısa sürede tüm arkadaşlarımızın serbest bırakılmasını istiyoruz. Tutuklamadan beklenen amaç, adli kontrol tedbiri diye bir müessese var. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 109. maddesinde düzenleniyor. Yurt dışına çıkış yasağıyla elde edilebilir. Çeşitli sebeplerle, çeşitli kısıtlamalarla ama tutuklama olmadan, özgürlüğünden mahkum etmeden, dört duvar arasına göndermeden o beklenen amaç elde edilebilir. Ben soruşturmayı yürüten, sorguyu yapacak olan yargı mensuplarına da bu hatırlatmayı yapmak istiyorum. İzmir'in yargı pratiğinde böyle operasyonlar yok. Olmasın, bu son olsun ve arkadaşlarımız serbest bırakılsın. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Soru var.
Bu operasyonlarla ilgili ileri süreçte nasıl bir aksiyon almayı planlıyorsunuz? Bu aksiyonlardan farklı olarak.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü durdurmayı hedefliyor İktidar, yargı eliyle. Dolayısıyla biz şu an yangınlarla uğraşmak yerine İzmir'in dört bir yanı elektrik dağıtım şirketlerinin bakım yapmadığı için tamamen ticari kar amacıyla biz o özelleştirmelere karşı olduğumuz halde o özelleştirmeleri yaptıkları için altlarına bir koruma hattı yapmadıkları, senede iki defa temizlik yapmadıkları için İzmir cayır cayır yanıyor şu an ve biz şu bütün arkadaşlarımızla sabaha kadar orada olmamıza rağmen buradayız. Niye? İşte iktidar, biz halkın sorunlarıyla ilgilenmeyelim, ekonomiyle ilgilenmeyelim, dış politikayla ilgilenmeyelim, eğitimle ilgilenmeyelim, ne yapalım? Mahkeme önlerinde arkadaşlarımızla için mücadele edelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadroların derinliği ikisini de yapabilecek güçtedir. Fazlasını yapabilecek güçtedir. Hem eylemlerimizi yapmaya devam edeceğiz, hem yangınlarda sabahlara kadar duracağız, hem arkadaşlarımızı müdafaa edeceğiz, onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bizim gücümüz buna yeter. Şu an parti programımızı hazırlıyoruz bir yandan. Arkasından hükümet programı, iktidara yürüyüşümüzde hiçbir şekilde durduramayacaklar. Sağ olun.